Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Classic üzerine konuşacağız. Birkaç önemli söylenti var. Dedikodu çok fazla dönmeye başladı ve bunun üzerine çalışmalar yapılmaya başladıktan sonra da sizlere bir video hazırlamak istedim. Hemen şöyle başlayalım. Bildiğiniz üzere Luna Classic yakımlarında son zamanlarda bir yükseliş var diyebiliriz. Yakımların iyi miktarlara kadar arttığını görüyoruz. 100-200 milyonluk yakımların olduğunu biliyoruz. Ki vergi oranının %1,2'den 0,2'ye düşürülmeye başladıktan sonra yakımların giderek azaldığını görmüştük. 150, 200, 300 milyonlara kadar dayanan yakımların gördüğünüz gibi burada 30 binlere, 30 milyonlara, 20 milyonlara kadar düştüğünü görmüştük. Ardından tabi gerek hacminden, kripto piyasasındaki hareketlilikten kaynaklı hacim artışları, dolaşımdaki arzın azalmasından kaynaklı yönelik hamlelerden kaynaklı tabii ki yakımların yine 100-200 milyonlara kadar arttığını gördük. Tabii ki Luna Classic kullanıcıların, ki benim de şahsi fikrim de bu yönde, fiyatların daha iyi yerlere gelmesi için bu 100 milyon 200 milyonluk yakımların yanı sıra milyarlık hatta trilyonluk yakımların beklentisi içindeyiz arkadaşlar ki bu beklentinin içinde uzun zamandır varız. Neredeyse Luna Classic çöküşü yaşandığından beri böyle bir gereksinim olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Böyle bir olay beklentisi içerisinde yer alıyoruz diyebiliriz. Tabii ki bunlar da bizler için önemli. Çünkü trilyonluk yakımda yaptığımızda arzda gerekli azalmalardan dolayı fiyatlara doğrudan pozitif etkinin olacağını biliyoruz. Bu pozitif etkinin de kullanıcılara da doğrudan yansıyarak hem Luna Classic talebini hem de kullanıcıları olumlu yönde etkileyeceği beklentisi içindeyiz. Ki toplu yakıma yönelik fazlasıyla son zamanlarda söylenti gündemde. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. İlk önce şu tweet'i sizlere göstermek istiyorum. Do Kwon İMO'daki en iyi yenilikçilerden biridir. Sıfırdan uzaya en büyüklerden biri haline gelen bir ekosistem inşa etti. En iyi teknoloji şirketlerinden en iyi yeteneklerini getirdi. Tekrar yapılabilirler mi diye Terramani'ye bir soruda sormuş bir kullanıcı. Tabii Do Kwon'a güven son zamanlarda özellikle arttı. Gerek son zamanlardaki tweetlere verdiği cevaplar ile, gerek kullanıcılara olumlu yaklaşması ile, detaylı bilgilendirme, şeffaf bilgilendirme ile kullanıcılara bir nebze güvenini arttı ve bir nebze de olsun güvenlerini sağladı diyebiliriz. Ardından da şöyle söylentiler fazlasıyla geldi arkadaşlar. LUNC yakımı arttırılmalı, Terra Classic yeterince yanana kadar bu şekilde kalmalıdır. Geçmişte olana geri döndürmek en büyük aykırı değer arzıdır. Bunu hızla yapabilmemiz için 100 artı yıl alacak diye bu şu anki yakımlarla devam ederse 100 yıldan aşkın devam etmemiz, eski hale gelmemiz için beklentiler içerisindeki altında da fazlasıyla yorumlar var arkadaşlar. Ve bir toplu yakıma yönelik bir söylenti var. Milyarlık yakımın gelmesini beklediğine yönelik açıklamalar geliyor arkadaşlar.
Şöyle diyelim, bununla popülerlik penceresi ya da 2 yıl daha uzatabileceğiz diyerekten bir fikir ortaya atmış bir kullanıcı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. Bunlar bizler için önemli arkadaşlar. Çünkü bunların yanında kullanıcılar böyle bir şeyler beklerken tabii ki yakım söylentileri de giderek arttı. Tweetlere tam olarak ulaşamadım ama önemli kişilerden de toplu yakım geleceğine yönelik haberler geldi. Bu yakımlar tabii trilyonluk bandında olmasa da milyarlık bir toplu yakım projelerine yönelik söylentiler var. Terra Rebels ekibiyle Do Kwon'la ortak bir proje ile alakalı çalışmaların yapıldığına karşılık söylemler söz konusu ki Terra Rebels'ın ne kadar çok çalışma yaptığını sizler de biliyorsunuz. Bu yönden de milyarlık yakımlarla birlikte güzel bir hareketlilik getirmek istiyorlar şu piyasa durgunken. Bunu yapabilirlerse, başarabilirlerse piyasa durgunken önemli ilgi toplar ki zaten ayı piyasasında fazlasıyla popülerliklerinde başında geliyor arkadaşlar Luna Classic. Bu milyarlık yakım ile fiyatlarda olumlu bir hareketlilik ile yatırımcı çekme ihtimalinde bulunduğunu ben kişisel olarak düşünüyorum. Tabii ki bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi araştırmanızı yapıp da yatırımlarınızı yapmayı özellikle sizlere tavsiye ederim. Bu yönde gelişmeler, haberler oldukça yeni sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.